Evet arkadaşlar, kutular geri dönüyor. Supercell açıkladı ve burada büyük geri dönüş diye paylaştı arkadaşlar. Evet, kutular kutular geri geliyor ve kötü tarafı da olacak. Evet, kötü tarafı karakter ve kredi çıkmayacak. Çıkmaması iyi olacak zaten, kutular açması saçma olurdu yani. Evet, yedi gün sonra geri dönüyor ama Çin'e mi dönecek bize mi pek bilmiyorum şu anlık arkadaşlar. Bilmiyorum kutular dönüyor diye. Ha, çoğu kişi video paylaşmış. Paylaşmak istedim. Ben de kutuların geri dönmesini çok sevindim yani. Kutuları seviyoruz. Ve geri dönerse bizim hesabımıza kutlama yapacağım yani. Evet, hesaba kutlama yapacağım arkadaşlar. Evet, kutular geri dönüyor. Supercell de paylaştı. Evet, bu video da bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.
Görüşürüz.